Evet, geldik bakalım şimdi çok güzel bir sahil siteleri bölümüne daha. Gömeç'i hemen geçtikten sonra harika yerler göreceğimizi umut ediyorum. Çünkü sahil siteleri yazdıklarına göre, değil mi? Güzel bir <laughs> yere geldik biz. Bakalım neresi burası? Hiç bilmeden Lambert diye sahil sitelerini görünce daldım. Hemen Gömeç'i geçtikten sonra sevgili dostlar. Bakalım biz nereye geldik? Sadece sahil siteleri yazıyor. Ama nerenin sahil siteleri? Aygün Kent sitesi. Allah Allah. Sitelerin kocaman kocaman isimleri var da neresi olduğu yazmıyor ama. Akçay mı? Edremit mi? Güre mi? Neresi burası kardeşim? Ama cennet bir yere geldiğimiz belli. Çünkü etraf villa kaynıyor. Villa demek zenginlik demek. Zenginlik demek güzel yer demek diye düşünen çok arkadaş vardır ama Allah, zengin yer dedik. Bu çukura bak. Anam. Hiç sokakta da kimse yok yani yürüyen. Soralım burası neresi? Adyar 40 sitesi. 40 tane mi yapmış Adyar? Anam. Berlin sitesi. Vay, Almanya'da buraya gelmiş. Berlin, Berlin. Abi Kaliç mimarlık, yine isim yok. Dur bakalım şu Ezgi Yapı'nın tabelasında vardır. Burası neresi diyor? Burhaniye. Evet, bulduk arkadaşlar. Burhaniye'ye gelmişiz. Şimdi Burhaniye sahil sitelerine doğru iniyoruz. Vay, denizin manzarası 10 numara 5 yıldız. Burhaniye. Rüzgar başladı yine. Baksana adam. Oo, villa kent yapmışlar buraya. Kim bilir kaç milyon liradır. Yani iki buçuğu kesin. Hatta üçü kesin de yukarısını bilemem. Üçü kesin bu villaların. 3 milyon. Biz nereye gidiyoruz? Terse doğru gidiyoruz yalnız.
Evet, biz terse doğru gidiyoruz. Yanlış girdik, bir dakika. Buradan Gömeç'e doğru gidiyor yine. Şuradan hemen dönelim. Cenderme, cenderme. Dönmeden önce size şöyle sahili göstereyim şuradan şöyle. Bakın. Yani çöp bidonuna bakmayın. <laughs> Şöyle kamerayı birazcık düzeltelim. Havayı gösteriyormuş da kamera. Ne diyor abi? Seyyar satış ve araç ile anons yapmak yasaktır. E ne olacak abi? Köylüler getirecekler şimdi karpuzunu, kavununu, zeytinini. E ne olur ki yani yapsalar? Domates diye bağıran bir amca olsa kötü olmaz mı yani? He? İnek Şaban'ın filmlerini izlerken ne bileyim Şener Şen'in filmi var yani domates. Ona gülüyoruz. E burada da gülelim, ne olacak? Adamlar para kazansın helalinden. Adam tarlasına ekmiş domatesi illa pazara mı gelip alması gerekiyor? Eve hizmet olsun, ne olacak? Bir şey olmaz. Ama demek ki buradaki villa sahipleri belediyeye bayağı bir şikayet ettiler ki, ama şu yolları da bir etseler ya. Ettiler ki adamlar hemen oraya kocaman bir tane tabelayı dikmişler. Evet, bizim şuradan bir yerden sola girmemiz lazım. Şu ileriden şurayı bir geçelim, oradan girelim. Burhaniye. Ey mobilete bak. Mobilet değilmiş ama yok, bu elektrikli cinsinden. Sosyete cinsinden bu sola sinyalimizi verelim. Daha sonra şuradan şöyle bir dalışa geçelim. Hop. Tabii eskiden bu villaların yanında yine böyle zeytinlikler vardı. Ama şimdi yoklar. Sadece bahçelerinde bir iki tane göstermelik bırakılmış. Ne o? Doğayı koruyoruz. Bakın, ağaçları kestik ama işe yarayanları bıraktık. Mantık bu. Güzel mantık. Her yeri çekirge sürüsü gibi istila ediyoruz. Maşallah. Dur dayı dur. Burası hız bölgesi değil. Pardon, ablaymış. Sınırsız serpme kahvaltı. Linda'da. Ucuz arkadaşlar, gelin.
Urfa'nın etrafı ceza diyor. Neyin cezası? Şöyle bir dalalım sahile doğru. Sinyalimiz açık kalmış. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Aa, motorlu ve motorsuz araç kullanmak yasaktır diyor. Buradan giriş yok arkadaşlar. Onun için girmeyelim. Hemen karşısı herhalde Akçay. Şöyle biz yolu dolaşacağız. Evet, şuradan biz şöyle geçelim. Buradan Burhaniye Belediyesi yasaklamış. Girmeyelim. Şuradan şöyle dolaşalım. Bu kadar sahil yeter. <laughs> Buyurun buyurun. Biz ne taraftan gideceğiz acaba ya? Şimdi bu ara yolları kullansak kayboluruz. Şu ana caddeye benzer geniş bir caddeden gidelim. Şurası mesela öyle bir yer gibi gözüküyor. İyi, caddeleri geniş geniş, sokakları falan bakın ne güzel. Bir de yapsalar böyle lambur lumbur girmesek daha güzel olacak. Kötü kokular geliyor burnuma. Ne var burada? Kanalizasyon mu patlamış acaba? Kötü kötü kokular.
Evet. Sahile gidecektik güya Burhaniye'de. Sahili kapamışlar abi. Nasıl gidelim ki şimdi biz? Nasıl olacak bu iş? Buralarda kazılar devam ediyor. Ben size bu kötülükleri göstermeyeyim. <laughs> Çok acayip bir yola girdik çünkü. Burası maşallah doğalgaz geliyor herhalde büyük bir ihtimalle buraya. Bunlar doğalgaz çukuru mudur, kanalizasyon çukuru mudur, su çukurları mıdır, nedir? Kazmışlar burayı. Böylece bırakmışlar, delik deşik olmuş. Bu görüntüleri görüp buraya gelmekten vazgeçersiniz diye ben bu şeyi kapatayım en iyisi. Evet, kapatayım ben arkadaşlar burada. Aa, şu ileride güzellikler var ya. Yine durun, kapatmaya gerek yok. Bir saniye. Şuradan şöyle gidelim. Sahile burada araç giriyor herhalde büyük bir ihtimalle. Aa, şurada bir kahve içelim biz ya. İyi olur yani kahve içsek. Ha? Güzel olur, güzel.
Evet güzel. Buralar açık en azından. Ray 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 ray. Hür yaşadım varım. Kime ne, kime ne. Evet arkadaşlar, ben burada videoya son vereyim. Çok uzun videolar olduğu zaman izleyenler olmuyor. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.